Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu akşam S P K bülteninde yayınlanan e, ikinci halka arzımız olan Sümer Varlık'ın talep toplama tarihleri an itibariyle belli oldu. E, kaç tavan gider, kaç lot düşer, katılım endeksine uygun mudur? E, bunlarla alakalı soruların cevaplarını bulacağınız videomuza başlıyoruz. E, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. E, hemen videomuza geçelim. E, S P K e, bülteninde iki adet halka arz yayınlamıştı. E, bunlardan ikincisi Sümer Varlık'ın talep toplaması belli oldu. E, bu saatte e, atıyorum videomu arkadaşlar. Yeni belli olduğu için anlık sıcağı sıcağına geliyor. E, hemen S P K'nın yayınlanmasını isteyen oraya buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiye yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunlar benim kendi şahsi fikirlerimdir arkadaşlar. Bunları da sizlere belirtmiş olayım. Son kararı her zaman sizler verin. E, borsada e, güzel gidişat devam ediyor. E, bu da halka arzlara olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Geçelim videomuza arkadaşlar. Sümer Varlık e, toplam yirmi sekiz milyon lot dağıtım yapılacak. Fiyatımız yirmi iki T L. E, tamamen eşit bir e, dağıtım olacak. Tamamen eşit bir halka arz olacak. Bu halka arzımız dostlar. Sümer Varlık halka arz geliriyle ne yapacak? yüzde ellisiyle yeni portföy alımında kullanacak arkadaşlar. yüzde ellisini de finansal borç ödemede kullanacak. Yani tabi burada e, halka arzdan gelen e, yüzde elli portföy alımı olumlu, ancak e, finansal borç ödeme gördüğüm zaman arkadaşlar ben bu kısımda e, hep bir temkinli yaklaşıyorum. Hep bir acaba yapıyorum. Yani alacağımız e, halka arzı da uzun süremizi tutmalı mıyız? E, bunu kendime e, sorguluyorum. E, tabii ki de yatırım yapması, uzun vadede kendine yatırımlar yapması çok e, güzel, önemli, ancak borç ödeme gördüğüm zaman halka arzdan soğuyorum arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. E, gelelim herkesin merak ettiği, herkesin e, görmek istediği tek bir yerde halka arzları gösterdiğim tablomuza geldik arkadaşlar. E, burada e, Sümer Varlığın kodu S M R V A olacak. Normal hisse alır gibi bu halka arza katılıyoruz dostlar. Talep toplama tarihimiz on iki on üç Aralık Perşembe ve Cuma günleri olacak. Talep toplama saatimiz on otuz ile on üç saatleri arasında oluyor. Fiyatımız yirmi iki T L. Dağıtım şekli tamamen eşit bir dağıtım arkadaşlar. Lot sayımız yirmi sekiz milyon lot. Küçük bir halka arz arkadaşlar. Halka arz büyüklüğümüz altı yüz on altı milyon T L olacak bu halka arzımızda.
Katılım endeksi uygunluk kriterini karşılamıyor. Katılım endeksine uygun değildir arkadaşlar. Ödeme şekli T bir ve T iki kullanılır. Yani e, normal e, hisse satışı yaparak bu halka arza katılım sağlayabiliyoruz. E, önemli noktaları tekrar vurgulamak gerekirse halka arzımız halka arz bölümünden değil normal hisse alır gibi e, başvuruyu yapıyoruz. E, dağıtım şeklimiz de tamamen eşit bir dağıtım. Katılım endeksi uygunluk kriterini de bu halka arzımız karşılamıyor. Katılım endeksine uygun değildir. E, bu halka arzımıza e, katılım sağlanacak kurumları sizler için listeledim. Bu halka arzımıza tüm aracı kurum ve bankalardan katılım sağlayabiliyorsunuz. E, Midas örneğini de e, devamlı veriyorum. Çokça Midas örneği geldiği için, soru geldiği için oradan da katılım sağlayabiliyorsunuz dostlar. Ee, devam edelim. Sümer Varlık katılım sayısına düşecek lot miktarlarını sizler için listeledim. Bu halka arzımıza e, tabii ki daha önceki e, halka arzlarda katılımcı sayısı, halka arzların e, kötü gidişatından dolayı katılımcı sayıları düşük olarak e, olmuştu. Ben de o sayıları baz alarak e, bir tablo alış, e, oluşturuyorum sizlere dostlar. Bu halka arza üç yüz bin kişi katılırsa doksan üç lot düşer, iki bin kırk altı T L yapar. üç yüz elli bin kişi katılırsa seksen lot düşer, bin yedi yüz altmış T L'lik bir katılım yeterli olur. dört yüz bin kişi katılırsa yetmiş lot düşer, bin beş yüz kırk T L yapar. beş yüz bin kişi katılırsa elli altı lot düşer, bin iki yüz otuz iki T L'lik bir katılım bu halka arza yeterli olur. altı yüz bin kişi katılırsa kırk yedi lot düşer, bin otuz dört T L yapar. altı yüz elli bin kişi katılırsa kırk üç lot yapar ve dokuz yüz kırk altı T L'lik bir bakiye dağıtılmış olur arkadaşlar. Arkadaşlar halka arzda uyguladığım yöntemler, e, aramıza yeni katılan dostlarımız devamlı oluyor. Çok büyük bir ölçüde e, halka arzlara katılım sağlanmaya başlıyor. Yeni e, borsaya giren arkadaşlarıma kendi uyguladığım yöntemleri e, paylaşmak istiyorum. Çarpı iki olduğunda ana parayı alıp karlı devam etmek, hiç satmadan devam etmek, hiç satmadan devam edip çok beğendiğim bir firma halka arzı olduğunda satıp ona geçmek. Dördüncüsü de çarpı iki olduğunda satıp kar ile temettü ödeyen firmalara geçmek. Sizin uyguladığınız yöntemler hangisi arkadaşlar? Yaşı ne olursa olsun çocuğumuza yatırım hesabı açalım. Yatırım hesabı aç hashtag ile bildirmeye devam ediyoruz. Az miktarlarla yapılan yatırımlar devasa hesaplara dönüşüyor. E, halka arzda dönem dönem erken tavan bozmalar görülüyor. İlk işlem günü e, eksi kapatan halka arzlar da olmuştu.
E, süreç bir süre bu şekilde azalma devam ediyor ve daha sonra tekrar katılımcı sayısı artıyor. S P K bülteninin yayınlanmaması bu halka arzlar için olumlu oldu arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında tüm halka arzlara temettü yatırımı yapar gibi katılıp hisse biriktirmeye ve bunu haftalık olarak paylaşmaya devam edeceğiz. Uzun vadeli yatırımın önemini her fırsatta dile getiriyorum arkadaşlar. Yaşın ne olursa olsun çocuklarımıza hemen yatırım hesabı açalım ve tüm halka arzlara katılıp birikimlerini sağlayalım. Kendi geleceklerinde kullanmak üzere büyük bir sermaye yapmış olacağız. iki bin yirmi beş yılında temettü yatırım yapar gibi tüm halka arzlara katılıp uzun vadeli portföy oluşturuyoruz. Şimdiden hesabı açın, iki bin yirmi beş için hazır olsun. Halka arz yatırımcısına uyarılar şeklinde e, yeni halka arzlara da birkaç e, nacizane benim kendi e, uyarım olacak. Uzun süre tavan yapan kağıdın tavandan alım emri girmek çok risklidir. Bir hisse devamlı tavan gitmez. Tek bir hisseden elinizdeki tüm parayla tek seferde alım yapmak çok risklidir arkadaşlar. Oyuncu olmayın, uzun vadeli yatırımcı olun diyorum dostlar sizlere. <clears throat> Ben bu halka arza bin beş yüz kırk T L'lik bir bakiye ile yetmiş otelde katılım sağlayacağım. Ve bu halka arzın da dört tavan gideceğini düşünüyorum dostlar. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim, kendi düşüncelerim. Son kararı her zaman sizler verin dostlar. Yavaştan videomuzu toparlayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. E, bol tavanlı halka arzlarımız olsun. Bol kazançlar diliyorum dostlar.